Evet, montaj devam ediyor. Aracımız Ford Focus iki bin on muydu?
iki bin on bir.
iki bin on bir mi? Hay maşallah. Orijinal anahtarı açtık. Marş yaptık ve araç çalıştı. Şimdi start stop butonumuz. Geriye kalan kısmını da halledelim ve inşallah videomuza sonrasında devam edeceğiz. Başladık. Neye başladık? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ekranda görünen aydınlatmaları arkadaşımız kendi takmış. Far sensörünü falan. Teknik işlerden anlıyor. Şimdi biz de teknik işi yaptık. Start Stop anahtarsız giriş uygulaması Ford Focus iki bin on bir modeldi.
Eline sağlık.
Doğru hatırlıyorsam, değil mi?
Doğru. İki buçuk.
Evet. Şimdi o zaman tanıtım kısmına başlayalım. Sen elle kilitleyip açtın mı?
Şu anda kilitledim.
Kilitledin. Tamam. Açma tuşuna bas ve evet, aracın yanına yaklaşalım. Farlar sürekli yanıyor çünkü karşılama özelliği de var far sensörünün. Kapımız açık mı?
Şu anda açık.
Tamam, içeriye geliyoruz hemen. İçeriye geldiğimizde yıldızlar bizi karşılıyor gibi görünüyor. Paspaslarda da aydınlatma. Şimdi butonumuzu Ford'larda orijinal olan yerine, yani konsolun orta kısmına, vitesin arka tarafında koyduk. Şimdi ne yapalım? Start stop kısmından başlayarak deneyelim. Evet, şimdi bir kere bastığında butona, şimdi bastın herhalde, evet.
Aynen.
İkinciye bastığında ana kontak. Ayağın frendeymiş demek ki.
Doğru. Ayak frende.
Hemen <laughs> yoksa kontak açıp bekleyecekti.
Niye?
Tamam. Frenle butona yine tekrar basarsan şu an turuncuya döndü.
Kapat.
Araç kendini kapatıyor. Şimdi yine orijinalindeki gibi cam kaldırma kısmını aktif etmiştik. Tekrar kontağı aç, arabayı çalıştır istersen. Evet, camların hepsini indir. Sana zahmet. Şu an camlarımız iniyor ve ön kısma geçip oradan uzaklaştığımız anahtarsız giriş kısmını vesaire göstereceğiz. Stop edelim yine. Evet, araçtan indik. Araç arka tarafına doğru gidersen seni de ekranda görmüş oluruz.
Tabii.
Kumandayı yanına aldın.
Kumanda güzel.
Tamam.
Kaçma, ekrandan kaçma. <laughs> Kapıları kilitledi ve camları kaldırdı.
Araçtan uzaklaşınca kendi kendine hem aracı kilitliyor hem camları kapatıyor.
Evet, yanına yaklaştığında kapıları açtı.
Şu an kapımız açık, ben hiçbir şekilde dokunmadım.
Bakalım. Tamam. Hemen bagaj kısmına gidiyoruz. Yine orijinalindeki gibi bagaj açmayı da aktif ettik.
İki defa basınca
Harika. Bagaj açma da aktif. Şimdi uzaktan çalıştırmayı ve stop etmeyi gösterelim. Sen yine araçtan uzaklaş.
tabii.
Aynı şey, aracın hizasında. Sana zahmet. Uzaklaştın mı? Kapıları kilitlemedi ki. Şu an kilitledi.
Şu anda açık.
Açık mı? Sen mi bastın?
Biraz uzaklaşalım. Şu anda kilitledi.
Sinyal geldiğine göre kilitledi. Hemen bakıyorum. Tamam. Çalıştırmak için komutu gönderelim. Açmaya bastın galiba.
Normalde
En alttaki tuşa basıyorsun.
tamam. Şu anda kilitli.
Tamam. Kilitliyse geç çalışacak. Yani dizel modunda. Hala korna sesi gelmedi. Hemen geliyorum yanına, bakayım olay nedir bakalım. Evet. Hatalı işlem yapmış arkadaş. Şu an kapıları kilitledi. En altta bagaj tuşumuz var. Ona dört saniye kadar basıyoruz. Korna sesi geldiğinde veya dört saniye sonra bırakmış oluyoruz ve aracımız çalışıyor. Şu an kapılarımız kilitli olması lazım. Uzaktayız çünkü. Hemen bakıyorum. Evet, yaklaşıyorsun
Anahtar cebimde.
ve kapıları açıyor. Yazınsa klima, kışınsa kalorifer diyoruz. Ankara'ya hayırlı olsun.
İnşallah.
İnşallah değil mi? Evet, Allah'ın izniyle tabii ki. Şimdi yaptığın işçilikleri ben çekmedim resimlerini. <laughs> Ama bizim işçiliğimiz nasıldı?
Vallahi çok güzeldi. Hatta kendim bir tane kabloyu dışarıda bıraktıydım. İçeriye alamadıydım. Onu dahi yaptım.
Evet, hemen hemen onu da gösterelim.
Normalde far sensörü kapıdan kontak alıyor. Şuradan şöyle dışarıdan kablo geliyordu.
Evet, Ford'da kilitleme beyni dışarıda olduğu için şu an orijinalinden tek farkı orijinal olmaması.
Onu dahi
Yani oradan bizim birkaç tane kablo geçirmemiz oldu. Evet, butonun yerini tekrar gösterelim. Şöyle konsolun tam orta kısmında. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum inşallah. Allah'a emanet olun.